Bilecik Şeyh Edebali Üniversitesi olarak bizleri onurlandıran bir haberi sizlerle paylaşmak istiyorum. iki bin yirmi yılında kurulma kararı alınan, iki bin yirmi bir yılında ise öğrenci kabulüne başlayan tıp fakültemiz aradan geçen kısa süre içerisinde gerekli altyapı ve akademik kadro çalışmalarını büyük bir oranda tamamlamış ve bu çalışmaları ile YÖK tarafından öğrenci gelişi için yeterlik almıştır. Tıp fakültesi öğrencilerimiz iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılında ilimizde ve üniversitemizde eğitimlerine başlayacaklardır. Kısa süre içerisinde yeterlik alıp öğrenci kabulüne başlama başarısında pay sahibi olan tüm çalışma arkadaşlarıma, bize desteklerini esirgemeyen kamu ve özel sektördeki paydaşlarımıza şükranlarımı sunuyorum.